Şimdi yazın ilk teknoloji videosu. Bizim bağda, bahçede, piknikte en çok kullanmayı sevdiğimiz set. Arçelik güneş paneli, Beko buzdolabı. Neden bunları tercih ettiğimizi şimdi söyleyeceğim. Bir de burada Bix'in powerbank'ı var. Aslında powerbank'ten biraz daha öte bir şey. Çünkü hem A C çıkışı var üzerinde, hem de U S B tip C çıkışları var. Şöyle göstereyim. Şu anda bakalım netleşsin. Şu anda güneşten otuz dört wattla beslenirken elli dört wattta buzdolabına güç veriyor. Şimdi hatta biz bunu biraz daha artırabiliriz. Uras, güneş panelini birazcık istersen yerini değiştir. Ben o sırada buzdolabının şöyle özelliğini göstereyim. Bunu tercih etmemin en büyük sebebi Powerbank'ten bile çalışabiliyor olması. Tabii Powerbank'ten beş wattla çalışıyor. beş wattla çalışırken bir miktar daha gücü düşüyor. Soğutması düşüyor ama en azından içini stabil bırakabiliyor. Şimdi burası paneli oynatırken evet otuz beş, otuz dört. Burası çok fazla fark etmedi. Güneş şuradan geliyor. Bak biraz daha bu tarafa çevirir misin onu? Evet.
Kaç oldu?
Hemen bakıyorum. Bak şu anda kırka çıktı. Harika. Biraz daha çevir.
Bak işte geldik. Güneş.
Oynat, oynat, oynat. Evet kırk bir oldu. otuz üç.
Böyle şu an kaç?
Bakıyorum. Tamam, şu anda kırk kırk bir. En fazla bu kadarı gördük. Biraz daha belki ayarlayabiliriz ama şu an hiç fena değil. Saat şu anda bir. Güzel bir güneş var dışarıda. Haziran ayının başındayız. Normalde yüz wattlık bir panel. Panelin özelliklerinden de bahsedeyim. yüz wattlık bir panel. Üzerinde hem tip C hem de U S B çıkışları mevcut. Bu da yine kabloda yüz wattlık bir kablo. Tip C'den tip C'ye bir kablo, onunla besliyoruz. Burada da Beko buzdolabı da şöyle güzel bir soğutma sağlıyor. Bunu göstermiş olalım. Evet, yazın ilk videosunu, yazın ilk teknoloji videosunu çektik. Çok yakında E-Lite deniz motoruyla ve botla alakalı bir video yayınlayacağım. Onu da çektik ama henüz hazırlayamadık. Bunu hiç editlemeden bu şekilde böyle vermiş oluruz. Bununla alakalı yine sorularınız olursa da yazabilirsiniz.